Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte efsane bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzda silahlarımız oluyor ve bu silahları geliştirerek arkadaşlar düşmanlarımızı vuruyoruz. Gerçekten efsane, eğlenceli bir simülatör oyunu. Bu tarz oyunların daha fazla gelmesi için arkadaşlar videoyu bir beğeni atabilirsiniz. Haydi şimdi oyuna geçelim. Evet, ilk silahımız arkadaşlar kuru sıkı. Gördüğünüz gibi buradan böyle paraları topluyoruz arkadaşlar. Bak 75 para topladım. Yoldaki paraları da topluyorum. Bu paraları toplaya toplaya arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıda next weapon yazıyor. Yani bir sonraki silah yazıyor. Canavarlarımızı bu şekilde vuracağız arkadaşlar. Gerçekten çok efsane bir oyun. Bu kadar mermimiz varmış. Bakalım ilk silahımız. Bunu satıp 300 dolar da kazanabiliyorum arkadaşlar. Tutabiliyorum. Ben satacağım çünkü satıp ne kadar çok para kazanırsam arkadaşlar o kadar çok silahımı geliştirme ihtimalim var. Gördüğünüz gibi bakın şu yanlarda gösteriyor zaten. Şu anda bakalım tekrardan 75 dolarla başladık. Evet. Şöyle Alman silahına döndü arkadaşlar. Bu silahın marka model ne bilmiyorum. Hemen şöyle şuradan paraları toplayalım. Hop şuradan 125'i de aldık. Alman silahımızı da aldık arkadaşlar. Şöyle şuradan 125 doları da yapalım. Hemen şöyle kırmızı rakibimizi, canavarımızı vuralım. Şu yukarıda gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten mermi sayımız yazıyor. 5, 4, 3, 2, 1. Bakalım bunu geçmek için daha biraz daha uğraşmamız gerekecek. Bakalım bu silahın fiyatı ne kadarmış. Hemen şöyle 550 dolar veriyor. Ben satarım abi. Benim şu anki amacım arkadaşlar satıp silahı geliştirmek. Ne kadar çok satarsam o kadar çok silah geliştireceğim. Gördüğünüz gibi şu anda mesela yüzlük bir para olarak başladık. Yoldaki paralar da gelişecek. Buraya da silahlarımızı ileriki seviyelerde koymaya başlayacağız. Hadi bakalım şuradan 50 dolar yapalım. Hemen şuradan bir 75 dolar yapalım. Şu yoldaki tuzaklara falan da dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Şöyle 125 doları alalım. Hemen şöyle silahlarımızı geliştirmeye devam ediyoruz. Paramızı toplayalım. Hemen şuradan 155 doları da aldım mı bu sefer kesin yeneceğim onu. Hadi bakayım. 14 mermim var. Herhalde 14 mermiye ölür ya. Bir tane ıskaladık mı? Yok, ıskalamadık. Acaba kafaya ya da vücuda sıkınca herhangi bir şey fark ediyor mu? Herhalde fark etmiyor arkadaşlar. Her türlü 24 vuruyoruz. 892 dolar. Ben yine satacağım arkadaşlar. Önemli olan şu anda silah geliştirmek. Oraya birazdan silahları koymaya başlarız. Şöyle hemen şunu 600'lük yapalım. Şu anda 600 dolar aldım arkadaşlar. Silahımın değeri 150 oldu. Yani daha hızlı gelişecek. Evet, gördüğünüz gibi şu anda mükemmel bir şekilde gelişti zaten. Hemen şöyle 35 dolar alalım. En düşük ne kadar? 10 dolar. Şunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Tuzak mı artık? Onları birazdan deneriz. Şöyle hemen 100 dolar alalım. Oo, FAMAS yaptık arkadaşlar. Livik haritasından bilenler bilir bu silahı. Hemen şöyle FAMAS'la birlikte tarayalım. Bu sefer ne geldi? Kaplumbağa mı geldi? Bu nasıl bir şey ya? Bu canavar güçlüymüş yalnız. Çok fazla damage yemiyor. Şöyle 4, 5, 2, 1 tamamdır. Bundaki mermileri de harcadık arkadaşlar. Hemen şöyle bu silahın değerine bakalım. Güzel bir değer olsun. 900 dolar arkadaşlar. Sat abi sat. Hiç bekletme. Hiç bekletmeden direkt satacağım. Geliştirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı hızlı silahları geliştirmeye devam ediyorum. O diğer sağdaki de arkadaşlar yoldaki paraları geliştiriyor. Uzi'yi aldık. Bakalım Uzi normalde PUBG'de yakın yakın mesafede iyi çatışıyor. Zaten şu anda Rus silahlarındayız gördüğünüz gibi. Rus bayrağı var. Şuralarda bir sıkıntı var, onu çözemedim. Oyunu yapan mı artık yapmış, ne yapmış? Oralardan geçerken illa bir çarpıyorsun abi. İlla bir silahın değeri gidiyor. Hemen şuradan 45 dolara da alalım arkadaşlar. Şöyle 75 dolara doğru gidiyorum. Aha da orada bizi bekliyor. Bu sefer ne oldu? Bu silah bu ne ya? Bu silah vallahi bilmiyorum. Dur bakayım şunu da hemen şöyle hızlı hızlı vuralım şöyle. Bu sefer bunun canı fazla gitmiyor ha. Bunu arkadaşlar silah geliştirdikçe vuracağız. Belli oldu. Ulan bir tane mermi boşa gitti ha.
Neyse sıkıntı yok. Tamamdır. Bunun değeri neymiş? Hemen bakalım. Satacağım zaten. Oh, 1400 dolar arkadaşlar. 1400 doları da cebimize koyuyoruz. Hemen şöyle geliştirmelere devam ediyoruz. Bakalım. Şimdi ne olacak? Şöyle 75 dolar alalım. 125 dolar alalım. 80 doları da cebe koyduk arkadaşlar. 25 doları kaybedeceğim. 35 dolar alacağım. Şuna yanmadan geçebilirsem. Ah be, yandım. Tamam. 120 dolar alalım. Hemen şuradan arkadaşlar paraları toplamaya devam ediyorum. Oh, 155 dolar var. Tabii ki 155 dolara gideceğim. Hemen toplamaya devam ediyorum arkadaşlar. 55 dolar. 45 doları alalım şuradan hemen. Devam. Zaten ileride. O buna çarpmasaydık iyiydi. 35 dolar. Hangi parçayı alsam dürbünü alacağım ya. Aynen öyle. Dürbün iyidir abi. Dürbün iyidir. Silah var ya, geliştirmesine şu kadar kalmıştı aslında. 14 mermimiz var. Hemen şöyle kaplumbağaya ateşimizi etmeye devam edelim arkadaşlar. Yavaş yavaş kaplumbağanın canı gitmeye başladı. Çok güzel. Gözleri de kırmızı zaten, korkunç bir şey. Hemen şöyle arkadaşlar. Bunun da bir değerine bakacağım. 977 dolar. Bu daha ucuzmuş diğerkinden. Diğerki daha pahalıydı ha. Neyse devam. 275 dolar var. 235 dolar var. Tabii ki 275 alacağız. Aha, FAMAS tekrardan geri geldi. Bak FAMAS iyi, iyi fiyat ediyordu arkadaşlar. Pahalı ediyordu. Şimdi bir silah daha geçeceğiz. Pompalıya geçtik. Hadi bakayım, yakın mesafe silah. Hemen şöyle yol. Aha, pembe pompalı olduk. Hemen şöyle yoldan paraları da toplamaya devam edelim arkadaşlar. Şu 35 dolara çarpmazsam yiyeceğim de silahın boyutu çok büyük. 120, 175 doları da aldık. 275 doları alalım. Pompalıdan iyi demeye çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben pompalıyla iyi vuracağımızı düşünüyorum. 8 mermisi varmış zaten. 70 vurdum. Bir 70'i daha geçirdim. Hemen şöyle pompalıyla hızlı hızlı şu kaplumbağayı öldürelim de bir gözümüzün önünden çekilsin. Bakalım ondan sonra ne gelecek göreceğiz arkadaşlar. Canı bayağı yarıya indi. Bakalım pembe pompalıya ne kadar verecek? 1400 dolar, güzel. Satalım. Hemen şöyle 3000 dolara da çıktık. Hemen geliştirmeye başlıyorum arkadaşlar silahları. Bu sefer 1.2K ile başlayacağız. Güzel, çok güzel. Gördüğünüz gibi zaten artık kuru sıkıyla başlamıyoruz. Direkt FAMAS'a da geçtik. Bu sefer Alman silahı alalım. Evet, Alman silahımızı aldık arkadaşlar. Eskilerden bir silah verdi galiba. Hemen şöyle geliştirelim. 45 dolar değil, bize 200 dolar lazım. Aynen. Şuradan bir 200 dolar daha alalım. Bir parçacık takıyoruz arkadaşlar. Bu sefer bu Livik'teki pompalı var ya, seri sıkan pompalı. Ah, ona dönüşmüştü de işte şunlara yakalanmasaydı iyiydi. Neyse sıkıntı yok. Hemen şöyle 13 mermimiz varmış. Şunu bir tarayalım. Taraya taraya öldürelim arkadaşlar. Bayağı da zor gidiyor zaten canı. Bakalım bu silaha ne kadar verecek para, ben onu merak ediyorum şu anda. Hemen şöyle hızlı hızlı vuruyoruz. Tamam, çok güzel abi. Evet, neymiş de 1000 dolar. Olur, 1000 dolar cebe koyarız, hiç sıkıntı yok. Tamamdır. Geliştirebiliyor muyum? Neyi? Aynen, silahı geliştirebiliyorum. Güzel, tamam. Silahımız daha değerli arkadaşlar artık. Hemen şöyle şuradan 35 doları da alalım. Orada bir 25 dolar var. 30 dolar yerine 25 doları seçeceğim. 75 doları da aldım. Hemen şuradan şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Yolda para vardı. Yoldaki parayı kaparım. Hiç affetmem. Ah, şuraya çarpmasaydık iyiydi. Bunlara bak, görüyor musunuz? Yapan çok sıkıntılı yapmış. İlla bir şekilde değiyorsun ya. Bu arada Çin silahına dönüştü. Bu hangi silah ya? Bu PUBG'de yine Livik'te bir tane silah vardı, ona benziyor bu arada ha. Harbi diyorum, benziyor yani.
Bu yeni gelen silahlardan bir tanesi vardı ya, ona benziyor. Bayağı da canı gitti bu arada arkadaşlar kaplumbağanın. Yakında onu yok edeceğiz. Ne kadar verdi? 1000 dolar. Olur, satarız. Şu anda bizim için önemli olan hızlı hızlı silahımızı geliştirmek. Ne kadar güçlü silahımız olursa arkadaşlar canavarları o kadar hızlı öldürebiliriz. 20 dolar gidecek, ona yapacak bir şey yok. Çünkü çok büyük yapmış. Bak geçilmiyor yanından. Ne yaparsanız yapın geçilmiyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı yapmışlar. Hemen şuradan mermiyi de alalım. Bak şuraları görüyor musun abi? Nasıl yani, şimdi ben nasıl çarpmayayım şuraya? Koskocaman yapmışsın. Nasıl engelleyeyim ben bunu yani? Neyse, pompalıyla vurmaya devam arkadaşlar. En azından pompalı güzel damage atıyor. Canını bayağı indiriyor gördüğünüz gibi. Hemen şöyle pompalıyla şunun da kalbine kalbine indirdik mi? Tamam. Pompalının mermilerini de bitirdik. Bakayım pompalıya ne kadar para verecek? Güzel. 1500 dolar arkadaşlar. Ettik 3000 dolar. Aa, 2600 dolar. Tamam. Hemen şöyle silahımızı, yolumuzu geliştirelim arkadaşlar. Devam. Şimdi Çin'i mi seçsem Rusya'yı mı? Çin'i seçtik bu sefer. Evet, 100 dolar, 200 dolar güzel. Şu 150 dolara değmesem değdim. 75 dolar alacağım. 115 dolar alacağım. Silahımızı geliştirdik mi mis gibi olacak. Oo, illa ki arkadaşlar karşıda bir şey kaybedeceğiz. 75 doları kaybettik. Aha, 300 dolar geldi, güzel. Şuradan bir de 275 dolar aldım mı cık, mis gibi. Güzel bir pompalı geldi. Bu da Çin'in pompalısıymış arkadaşlar. Bakalım. 7 mermimiz var. Hemen şöyle hızlı hızlı kalbine kalbine geçiriyoruz. Evet. Hemen şöyle bir tane daha vurduk ve son mermiyi de vurdum. Vallahi bayağı azaldı canı. Çok güzel. Buna ne kadar verecek? Güzel bir para ver artık buna yani. Tamam, 1600 dolar. Güzel. 1600 doları cebime koyarım. Kabul ediyorum. 1000 dolar vermesin de artık yani. Bak silah geliştiriyoruz burada. Birazcık da acıtın oyun bize. Oo, başlangıç çok iyi arkadaşlar bu arada. 700 dolar, 800 dolarla başladık. Bu seferki silahımız bayağı para edecek. Hatta direkt pompalıya geçti, Amerikalı pompalısı. Maviyi de yaptık. Çok güzel oldu silahımız. Of of, 950 dolar var. Alırım. Oy. Famas'a mı dönüş? Of of. M416 falan oldu arkadaşlar. M416A şu anda silahımız. Harbiden M416A. Seri atış modunu aldım. Hadi bakayım. Bayağı da mermisi var. Kesinlikle öldü ya. Bu sefer kaçarı yok. Çünkü çok pahalı bir silah yaptık arkadaşlar. Acayip pahalı bir silah yaptık. Gördüğünüz gibi kaplumbağayı direkt evine yolluyoruz. Lobiye yolladım kaplumbağayı. Evet, buna 6000 dolar verdi arkadaşlar. Aslında ben bunu arkada saklamak isterdim ama 6000 dolar az para değil. O yüzden alacağım. Evet, pompalıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle 775 dolara şunu da alalım. 1500 dolara da bunu aldık mı tamamdır. 150 dolar kaybettik, ona yapacak bir şey yok. Hemen şuradan 275 dolar, 775 dolar. Mis gibi oldu ha. Harbi diyorum, çiçek gibi bir silahımız oldu. Oo, Scar mı oldu? Yok, tamam. Güzel bir Alman silah. Aha, Scar şimdi geldi. Hem de altın Scar. PUBG Mobile'de ilk aldığım silahtı arkadaşlar bu arada benim. Daha doğrusu ilk aldığım kaplama altın Scar'dı benim. İlk sezonlar veriyordu. Direkt de zaten yok ettik canavarı gördüğünüz gibi. Buna bayağı para vermesi lazım şu anda. Bakalım ne kadar verecek. 6000 dolar güzel. Az değil. En azından silah geliştirebiliriz arkadaşlar. Oo, FAMAS'la başlangıç yapıyoruz. Çok iyi. Direkt pompalıya dönüştü. Mükemmel. Hemen şuradan arkadaşlar alalım. 10 alalım. Tamam, güzel. 850 güzel. Tamam, 175 dolar vereceğiz. Ona yapacak bir şey yok. Hemen şuradan. Oo, 4500 dolar. Çok, uf, 2500 dolar. 3500. Oy arkadaşlar M249 yaptık. Resmen üf, Huggy Wuggy midir, Huggy Babi midir nedir, o geldi karşımıza. Hemen şunu şöyle bir avlayalım. Bayağı da mermisi var ha. Bayağı canı gidecek.
Harbiden gördüğünüz gibi bayağı canı gidiyor. Yarıya kadar indirdik canını. Ama çok güçlü silah verdi be. Harbi diyorum acayip 20.000 dolar ediyor arkadaşlar. Acayip para koyduk cebimize. Ben size o kadar diyeyim. Şu anda acayip para koyduk yani cebimize. Hemen şöyle o yüzden hızlı hızlı devam edeceğim. Bak bu sefer az para vermeye başladı. Daha demin ne kadar güzel çok çok para veriyordu. Hemen şöyle şunları alalım. Toplayalım. Şuradan artı 35 dolarımızı da alalım. Huggy Wuggy midir nedir? Onun kafaya 2 tane daha artık pompalıyla sıkacağız artık. Hemen şöyle 8 mermimizi de bitirelim arkadaşlar. Şunun şöyle bir canını bayağı bir yakalım değil mi? Hiç sıkıntı çekmeden. Güzel 70-70 vuruyoruz. Canı bayağı azaldı. Bayağı azaldı canı. O yüzden bir sıkıntı yok. Hemen şuradan arkadaşlar. Şöyle 2K güzel, tamam satacağım zaten. Keşke o M249'u satmayıp koysaydım ya. Ama çok pahalıydı. Satmasam da şimdi olmaz daha. Harbi diyorum yani. Direkt pompalıyla başladık. Güzel. Şuradan Alman pompalısı yaptık arkadaşlar. 100 doları da aldık. Şu paraları toplarsam güzel, tamam. 170, 125 doları koyduk cebe. 175 doları şuradan şöyle alalım. Şu anda Alman silahımız var. Çok güzel. 125 doları da aldık. Huggy'nin karşısına geldik. Şuna biraz daha sıkalım arkadaşlar. Bunu öldürdük mü iş tamamdır zaten. Hemen şöyle. Güzel, bayağı canı gitti ha. Harbi diyorum pompalıyla bayağı canını yaktık. Çok az canı kaldı. Bir sonrakini biz bunu öldürürüz. Bakayım buna ne kadar verecek? 2K. Baştaki gibi çok para vermiyor artık ya. Hemen şöyle arkadaşlar aynı şekilde devam ediyoruz. Zaten direkt pompalıya dönüşüyor artık silahımız. Azıcık geliştirmesi kaldı. Hemen şuradan 125 dolar alalım. 55 doları da alalım. Şuradan çayları da aldık mı? Tamamdır, güzel paraları da aldık. 155 doları da aldım mı? Huggy'nin son vuruşlarını yapacağız gibime geliyor. 8 mermi. Bakayım bunda ölecek mi yoksa bir sonrakinde mi ölecek? Çok az canı kalacak ha. Harbi diyorum size. Aynen öyle. Çok az canı kaldı. Şu kadarcık canı kaldı. Neyse bu ne kadarmış? Tamam 2K. 10.000 dolar yaptık arkadaşlar tekrardan. Son bir kere daha deniyoruz. Haydi bakayım. Bu sefer öldürdük. Hemen şöyle yoldan paraları toplayalım. Güzel para verirse iyi de bu sefer paralar az gibi birazcık. Şöyle 10 dolar yapacağım. Değeri fazla düşmesin. Altını alalım. Güzel. Altın pompalıyı da aldık. 100 doları da aldık. Hemen şuradan şu parayı da alalım arkadaşlar. 55 dolar ve Huggy Wuggy'yi bitirmenin vakti geldi arkadaşlar. Şöyle son mermilerimizi de hemen kafasına doğru atalım ve onu da öldürelim arkadaşlar. Pompalıyı da satacağım. Bakayım pompalıyı da 2K etti. Altın pompalıyı da sattık. Mükemmel bir şekilde. Evet. Huggy Wuggy'yi indirdik. Bakayım Huggy'den sonra ne gelecek onu merak ettim. Şöyle hemen devam ediyoruz. 150 dolar. 25 dolar. Güzel. 35 doları da alalım. 120 dolar varmış önümüzde. 75 doları zaten kaybetmeyeceğiz. Doğru. Rus silahı var arkadaşlar. Şu anda elimizde Rus silahı var. Rusların hangi silah olduğunu da görüyoruz şu anda. Evet. 45 dolarlığı da alalım şöyle. Aha. Ne geldi? Bizim şey geri döndü arkadaşlar. Ninja Kaplumbağa geri döndü. Aynen öyle. Bu sefer daha da büyümüş ha. Galiba daha da büyümüş. Canı da yüksek ihtimal daha fazla. Aynen öyle. Baksana 70-70 vuruyorum. Canı gitmiyor. Daha da güçlenmiş. Acayip bir şey olmuş yani. Bakayım buna ne kadar verecek peki? 2K. Güzel. Tamam. 12.000 14.000 dolar yaptık arkadaşlar. Güzel. Ve mükemmel bir oyunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz oyun gelmesi için videoyu bir beğeni atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Her gün saat 4'te yeni video geliyor. Yarın saat 4'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.